Merhaba arkadaşlar. E, dün pazarımız vardı. Oradan yine iki iki buçuk kilo kadar bir kırmızı pancar aldım. Ee, geçtiğimiz günlerde ekmeklerimi yanında yapmıştım. Haliyle bir tanesini bile bitirdik. Tekrar şimdi devamını yapayım dedim. Çünkü çok kolay ve oldukça da faydalı bir turşu. iki üç gün gibi bir zamanda oluyor. Ee, ben doğradığım ve yıkadığım pancarlarımı büyükçe bir tencerede haşladım. Ee, ve üç tane büyük kavanoza denk gelecek şekilde yerleştirdim. Ee, şimdi bunların içine bir bardak sirke, bir çay bardağı ölçüsüyle sirke, e, iri tuzdan her bir kavanoza birer yemek kaşığı, birer tatlı kaşığı şeker, e, birer yemek kaşığı iri tuz, e, bir tatlı kaşığı şeker ve her bir kavanoza da ikişer diş e, olacak şekilde sarımsak ilave edeceğim. E, sirkeyi ekledikten sonra, bir çay bardağı ölçüsüyle sirkeyi ekledikten sonra kalan suyumuzu da üzerine ilave edeceğim. Bu tam kestikten sonra tencereye koyduğumuz ölçü, su ölçüsü de bir parmak geçecek kadardı. Kaynattım, dökmüyoruz bunu. Üzerlerine ilave edeceğiz. Şimdi ben bunları hazırlayayım. Siz de bu ölçülere göre yapabilirsiniz. Çünkü önceki yaptığım ölçüde tadı çok güzel oldu. Ne çok tuzlu, ne çok sarımsağı baskın, ne çok ekşi. Böyle muntazam içimlik. E, yemesi zaten çok güzel, çok faydalı. Suyu da hiç ekşi olmadı, tuzlu olmadı. Tam ölçü. Büyük kavanozlara, tekrar söyleyeyim, büyük kavanozlara e, bir yemek kaşığı iri tuz, bir tatlı kaşığı şeker, çay bardağı ölçüsüyle de e, elma ya da üzüm sirkesi ve her bir kavanoza da ben çok baskın olmasın diye e, sarımsağını ikişer diş. Yani bir, e, bir kavanoza iki diş olacak şekilde ilave ediyorum ve artan sularını da üzerine ilave edip kapatıyorum. Ve iki üç gün kapalı vaziyette, üzeri örtülü vaziyette bir yerde bekleyecek. Ondan sonra e, turşularımız oluyor. Afiyetle tüketin arkadaşlar. Hoşça kalın.